Beraber yapalım değil mi? Sen de tut paçı. Paçı tut şuna bakayım. Heh, heh, şöyle ilk şeyi atalım. Heh. Sizin o kalbinizin güzelliği bunu canlandıracak. Geçmişte yapılanlar nasıl ki bugüne yansıyorsa, bugün yapılanların da geleceğe yansıması mutlaka olacaktır. Bundan da ülkemiz ve insanımız kazançlı çıkacaktır. Bizler bugün burada Türkiye'nin en kuzey noktası, güzel şehrimiz Sinop'umuzda Orman Bölge Müdürlüğümüz tarafından hazırlanan iki yüz doksan dönüm alana kırk dokuz bin fidanın dikimi için start vereceğiz. Bu yıl içerisinde ilimiz genelinde toplam beş yüz bin fidanı toprakla buluşturmuş olacağız. Toprakla buluşturduğumuz fidanların ülkemiz, milletimiz, Sinop'umuz ve aydınlık geleceğimiz için hayırlara vesile olmasını diliyorum.
Yandan versinler sana.